Jen?
Evet, yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Jennifers Body, Megan Fox'un filmi hakkında konuşacağız birazcık. Bu filmi ben çok önceden izlemiştim. Birazcık daha göz attım filme hatırlamak adına. Bu filmi o zamanlar izlediğimde beğenmiştim ancak sonra biraz araştırınca Megan Fox'un meşhur olduğu dönemlerde filmin yönetmeninin Megan Fox'u da kullanalım gibisinden çektiği bir film olduğunu anladım. Ama bu filmde tabii ki yine diğer Hollywood filmlerinde olduğu gibi makyajlar başarılı, çekimler güzel, renkler zaten Hollywood renkleri biliyorsunuz. Megan Fox'un oyunculuğu ve yanında ona eşlik eden arkadaşını oynayan arkadaşın oyunculuğu da oldukça başarılı. Zaten bunların birçoğu Hollywood'un kupon oyuncuları. Başlayalım bakalım. Şöyle ufak ufak ilerliyorum.
Playing at Melody Lane. They're this indie rock band from the city.
Bunlar yakın arkadaşlar.
I saw their MySpace page and the
Şimdi bunlar bir bar yangını çıkıyor. Bu bar yangınından kurtuluyorlar. Ondan sonra bir ayin gibi bir şey olacak. Bu ayinde de bir şeytan ayini. Bu ayinde de bir bakirenin kurban edilmesi gerekiyor. Ancak Megan Fox bir bakire değil ve bir bakire olmayan bir kızı kurban ettikleri için de Megan Fox değişik bir yaratığa dönüşecek. Devam edelim. Birçok filmde bahsettiğim bu durum korkusu dediğimiz sahneler bunlar. Böyle bir ses duymak, evin içinde değişik kamera açılarıyla yürümek. Kapının açılışı, dışarı çıkma, etrafta kimsenin olmaması.
Okay, so now there's no one. I'm going crazy.
Ama bak arka planı da alıyor ki arka planda bir şey gösterecek çünkü. Keza bir şey de gördük.
Probably nothing.
İşte buna durum korkusu diyoruz arkadaşlar.
Look, I'll call you later.
Hop. Hiç şaşmaz. Hiç şaşmaz bu kamera açısı. İçeri girer, bir şey geleceğini hissettirirler, bir adım atar ve ses duyar. İlerleyelim. İlk karşılaşmaları bu dönüşümden sonra. Bak diğer filmlerde bahsettiğim şey bu filmde de var. Çok gördüğünüz üzere çok minimal bir makyaj var. Ufacık bir makyaj yapmışlar kadıncağıza. Ama bir ufak bir gülümsemeyle oradaki gerilimi, korkuyu böyle donuk bir bakışla verebiliyorlar arkadaşlar. Hiçbir şey söylemeden etkili bir sahne yaratabiliyorsun. Yani bazı zamanlar garip sesler olmadan. Bu Megan Fox'un kustuğu sahne, buraya böyle bir 40 dakika falan güldüm galiba ya. Bir 40 dakika yakın gülmüş olabilirim ya.
Bak, adamların yaptığı bu CGI efektleri o kadar gerçekçi, o kadar yediriyorlar ki, o kadar güzel ve başarılı ki yani bu 2009 yılında yapılmasına rağmen çok başarılı. Bu Megan Fox artık şeye dönüştü. Yani böyle erkekleri baştan çıkartıp oraya buraya götürüp yiyen bir kadına dönüştü. Bu Hollywood filmlerinde de beni hep rahatsız eden şey, öpüşürken abi mikrofonun sesini niye kısmıyorsun ya? Cak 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 ses geliyor. Yani niye kısmazlar hiç anlamam. Ya bunu çocukluğumdan beri anlamam yani. Bak.
Jen.
Bak. Bak.
What?
Look.
I need you frightened.
Bak bir adamların parçalanıp yenilen sen sahnelerine bak, bir de bizimkilere. Bu kadar yakından çekmesine rağmen o kadar güzel bir plastik makyaj var ki orada. Buna şey diyemiyorsun yani. Ürkütüyor açıkçası. Abla elini yüzünü yıkadı bana çocuğun kanıyla ya. Filmde bolca sevişme sahnesi var arkadaşlar. Çünkü filmde Megan Fox'u kullanmış adamlar. Demişler ki herhalde ya Megan Fox'u kullanıyoruz madem, filme bolca sevişme sahnesi koyalım ki film izlensin. Bak. Burada bir yine o premierle yapılan Ghost Face'lerden kullanmışlar ama ince detaya bakın. Şimdi kadının suratında bir efekt var ama çocuğun boynunda da bir plastik makyaj var. Birazcık duvara yapmışlar makyajı ama tabii siz o detaya, bu sahne çok kısa, 2 saniyelik bir sahne olduğu için dikkat etmiyoruz biz. Dik böyle durdurup izlemediği için kimse belli olmuyor yani. Ama orada bir çocuğun boynunda da bir çalışma var. Megan Fox'un zaten bu dönüştüğü yaratığın makyajı mükemmel. Bolca kusma sahnesi var filmde arkadaşlar bu arada. Yine bir iple asılma sahnesi fix. Evet arkadaşlar, özetleyecek olursak bu filmin şöyle bir özelliği var. Bu bir teenage filmi. Bu filmde şöyle şeyler oluyor. İşte sen benim arkadaşımı öldürdün. İşte benim sevgilimi öldürdün. Ben de seni öldüreceğim. Efendime söyleyeyim, o ona zıplamış, o ona atlamış, o ondan ona sekmiş. Yani filmde özetleyecek olsak bolca sevişme sahnesi var. Az önce de söylediğim gibi. Bunları koymak zorundalar. Çünkü film şöyle kurgulanmış. Yani Megan Fox birilerini alacak, bir yere götürecek. Kuytuda onları yiyerek beslenecek. Mevzu bu. En sonunda bu beslendiği mevzulardan, erkeklerden bir tanesi de bizim bu Megan'ın arkadaşı olan kızın sevgilisi. Ondan sonra bunlar birbirlerine papaz oluyorlar falan. O tabii o arkadaşı olduğu için onu yiyemiyor. O da arkadaşı olduğu için onu öldüremiyor falan. Böyle değişik. Yani bu film şöyle izlenir. Evde izleyecek korku filmi bulamadınız. Bütün filmler tükendi. Ancak Jennifers Body kaldı. Böyle 3-5 arkadaş toplanalım. Böyle bir kolej filmi izleyelim. İçinde korku unsurları da olsun. Kamera çekimleri güzel olsun. Konusu idare etsin diyorsanız izlenebilir bir film. Bu böyle ama başlı başına bir korku filmi adına bir başyapıt. Çıtır çerezlik dediğimiz filmlerden. Sıkıyor mu? Yani ben bu tarz filmleri çok sevmiyorum açıkçası. Yani böyle gençlik korku filmlerini sevmiyorum. Karakterlerin teker teker öldüğü bazı filmler var. Mesela Bu Thor'da oynayan çocuğun o başrolde oynadığı bir film vardı. Unuttum ismini şimdi. Aklıma gelmedi ama onun şeyini koyarım, resmini. O film de bir teen slasher filmi. Yani gençler sırayla ölüyorlar o filmde de. O film çok çok başarılı bir filmdi. Yani konseptine göre çok başarılı. Yani çünkü bitiyor dediğin anda film yeniden başlıyordu. Ve o tarz filmleri seviyoruz ama böyle gençlik ateşi, işte şu bolca sevişme sahnesi, bolca öpüşme sahnesi, o bahsettiğim sesli efektli özellikle öpüşme sahnelerinin olduğu filmleri ben izlerken sıkılıyorum biraz. Ama bu filmi de dediğim gibi yoklukta gider. Arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Destek olmak adına abone olmanızı rica edeceğim. Abone olup beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bu arada şöyle bir durum var. Çok fazla yorum geldiği için filmleri belli bir sıraya sokmam gerekiyor. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi belli bir hayatım ve işim olduğu için buna ayırabileceğim kısıtlı bir vaktim var. Ona rağmen haftada 3 video atmaya çalışıyorum. Bir içerikleri kaliteli yapmaya da çalışıyorum. Bu bir vakit alıyor. Filmleri izliyorsun, not alıyorsun, bu vakit alıyor. Kurguluyorsun, bir vakit alıyor. Bunların hepsi vakit alıyor. O yüzden bazı arkadaşlar diyorlar ki abi işte bir ay mı bekleyeceğiz? İşte yani şöyle, şimdi başka filmi öne çeksem başkası kızıyor. Başka filmi geriye atsam başkası kızıyor. O yüzden sırayla gelen yorum çokluğuna göre filmleri yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Tercih ediyorum değil, öyle yapmam daha doğru sanki. Kendinize çok iyi bakın. Cuma günü bir sonraki videoda görüşmek üzere.